Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videomuz var. beş hareketli ortalamayı kullanan yeni ticaret stratejisi. Ve hemen platformun kurulumuna geçelim ve biliyorsunuz, bu strateji muhtemelen benim favorilerimden biri. Oldukça doğru olduğunu kanıtladı ve burada beş hareketli ortalama belirlememiz gerekiyor. İlk iki, üç ve dört ve beş iyi ayarladık. Daha sonra her hareketli ortalamayı ayarlamaya geçiyoruz. Her hareketli ortalamanın farklı bir periyodu olacak. Bir hareketli ortalama, periyodu üç E ayarlıyor. Stili değiştirin, beyaz iki pikseli ayarlayın, daha sonra kaydedip iki hareketli ortalamayı burada periyodu sekiz olarak değiştiriyoruz. Ayrıca çukuru da ortaya çıkarıyoruz. Stili beyaz olarak değiştirin ve iki pikseli üç kayan piksel olarak tutun. Burada periyodu on üç olarak ayarladık. Ayrıca E M A stilde beyaz ve iki pikseldir. dört hareketli ortalamayı kaydediyoruz. Burada periyodu yirmi bir olarak ayarlıyoruz. Pit stilini beyaz olarak ayarlıyoruz. Ayrıca iki piksel ve pastanın üzerindeki kiraz beş kayar. Burada periyodu ayarlamamız gerekiyor. Bu elli olarak ayarlanan fiyatın yavaş periyodu ve stili kırmızı olarak değiştirmemiz gerekiyor. üç piksele ayarlayın. Tasarruf, peki bu resmi elde etmeliyiz ve vade sonu ve zaman dilimini otuz saniyeye, vade süresi bir dakikaya, işlem tutarı yetmiş beş A, neden yetmiş beş E ayarlıyoruz. Ve ben de elli dolar yirmi beş dolar yükledim. Bu arada komisyoncu bunu bana bonus olarak verdi. Yenileme sırasında kullanabileceğiniz bonus ve promosyon kodu açıklamada yer almaktadır. Bu nedenle kullandığınızdan emin olun, ancak daha fazla ayrıntı da verin. Bu stratejinin nasıl çalıştığını anlayalım. Dikkatli bakın ki, bu stratejiyi kullanarak sizinle işlem açabilelim. Kavşağı beklememiz bizim için önemli ve kavşak şu şekilde gerçekleşmeli. dört tane beyazımız var ve hareketli olanların kırmızı olanı ya aşağıdan yukarıya ya da yukarıdan aşağıya geçmesi gerekiyor. Yani eğer dört adet hareketli beyaz olanı çaprazlıyor ve kırmızı olan yukarıdan aşağıya doğru kayıyor. Bu durumda satma sinyali var ve satıyoruz ve tam tersi, dört beyazın da kırmızı olanı aşağıdan yukarıya doğru geçmesi durumu satın alma sinyalidir, satın alırız ve aynı zamanda kar ederiz. Şu anda bu varlıkta oldukça iyi bir durum var ama şimdilik burada çalışmayalım, çünkü bu tür kesişimleri beklemek uzun zaman alacak. Halihazırda bu kesişimlerin olduğu bir varlığa geçelim ve işlem açalım. Arkadaşlar, biz bu döviz çiftiyle çalışıyoruz. Burada ne yazık ki sadece yüzde altmış beş gibi küçük bir verim yüzdemiz var. Ama burada örnek olarak bir anlaşma açacağız. Dikkatli bakın, dört kesişimimiz var, yani kırmızı olanı yukarıdan aşağıya doğru kesen dört beyaz hareketli ortalama. Burada bir satış sinyalimiz var, İlk işlemi yetmiş beş dolar düşüşle açıyoruz ve sonucu bekliyoruz.
İşte bu stratejinin ana mantığı, tam olarak kesişme noktalarında işlem açmaktır. Ve kavşakları meydana gelir gelmez açmanız tavsiye edilir. Çünkü böyle anlarda, fark ettiyseniz, yüzde yüz para kazanabileceğimiz oldukça emin hareketlerimiz var. Fiyatımız kırmızı çizgiden ne kadar uzaklaşırsa, doğal olarak o kadar iyi olur. Tehlikeli bir sinyal alacağız. Ama şimdilik bizim için her şey yolunda gidiyor. Tam anlamıyla otuz saniyemiz kaldı ve işlemin tamamlanmasını bekliyoruz arkadaşlar. İşlemimiz net olumlu sonuçlandı. Dikkatli bak. İşlemimiz tamamlandıktan sonra fiyat farkı oluşuyor ama bu artık önemli değil. Bakiyemizde yüz yirmi üç dolar var. Bu tutarı belirliyoruz ve bir sonraki döviz çiftine geçiyoruz. Yani arkadaşlar bir sonraki döviz çiftine geçtik. Burada ikinci işlemimizi açacağız ve burada daha fazlasını biliyorsunuz. Muhtemelen piyasanın kalıpları ve döngüselliği açıktır. Çünkü bizde var ve bu tür geri çekilmelerden sonra trend tersine dönüşleri meydana geliyor alt noktalar. Ancak burada da asıl görevimiz yukarı yönlü bir düzeltmeyi bekleyip ters yönde bir işlem açmak olacaktır. Ama şimdi dikkatli bakın, buradaki fiyat direnç seviyesinde ve burada elbette ana kuralımıza yani hareketli ortalamaların kesişiminde çalışıyoruz. Ama böyle durumlarda da çalışıp öğrenmemiz gerekiyor. Daha doğrusu, onlarla çalışmak. Burada ters yönde bir işlem açıyoruz. Geriye doğru yükselen bir trendin ardından burada bir direnç seviyemiz olduğundan işlem başlattık ve sadece sonucu bekledik. Arkadaşlar anlaşmamız sona erdi. iki yüz otuz altılık muhteşem sonuca bakın. Şimdi bakiyemiz sadece yetmiş beş ile başladı. Peki başlamadan önce bir sonraki döviz çiftine geçelim ve iki yüz otuz altı dolar miktarını ortaya koyalım. Burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.